Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere TopSolid V7 CAM programında bulunan 3D Contouring komutundan bahsedeceğim. 3D Contouring komutu 3 eksen eğrileri kullanarak frezeleme yapma veya çizmiş olduğumuz 2 eksen çizimleri, eğrileri malzemenin şekline göre takip ettirerek frezeleme yapmamıza olanak sağlayan bir komuttur. Komutumu 2D, 3D sekmesinin altında 3D Contouring ikonuna tıklayarak aktif hale getiriyorum. Daha sonrasında kullanmak istediğim kesici takımı belirleyip kesme şartları penceresinden takımıma vermek istediğim devir, ilerleme ve soğutma tipinin seçimini gerçekleştiriyorum. Geometri penceresine geldiğimde takımın takip etmesini istediğim curve'ü programıma tanıtıyorum. Ayarlar penceresine geldiğimizde ise Machine Side kısmında bulunan At the Left, yani kesici takımın bu eğriyi soldan takip etsin, sağdan takip etsin veya kesici takımın bu eğrinin tam merkezinde olacak şekilde frezeleme operasyonu gerçekleştirsin diyebilirim. Ben burada kesici takımın bu eğrinin sağında bulunması gerektiğini söylüyorum. Daha sonrasında takip etmek istediğim şey belirlemiş olduğum curve mü yoksa belirlemiş olduğum curve'ü shape'ime, yani yüzeyimin şekline göre mi takip ettirmek istediğime karar veriyorum. Bu işlem için şu an curve kısmını seçili bırakıyorum. Daha sonrasında Cycle Type kısmında frezemin tek yönlü kesmesini, zigzag yapmasını veya zigzag slope yapmasını seçebilirim. Şu an kapalı bir kontür kullandığım için zigzag değil one way'i seçili halde bırakıyorum. Daha sonrasında First Offset kısmına gelelim. First Offset kısmı ne? Şu an bu curve'ümün, yani bu eğrimin bulunduğu koordinatları sıfır noktası olarak belirledim. Aşağıya doğru bir frezeleme yapacağım için burada First Offset kısmına eksi 20 yazıyorum. Yani bu eğriyi eksi 20 milimetre aşağıya doğru takip etmesi gerektiğini komutuma söyledim. Eksi 20 milimetreye kesici takımımın kaç turda frezeleme yapmasını istiyorsam buradan tur sayısını belirliyorum. Diyorum ki 22 milimetre talaş alacağım. Yani 22 turda eksi 20'ye, yani bu eğrinin 20 milimetre aşağısına 22 turda, her turda da 1 milimetre talaş alarak gitmesini söylüyorum. Daha sonrasında komutumu onaylıyorum. Komutum Başlangıç noktasından eksi 22 milimetre aşağıya 22 turda, her turunda da eşit miktarda, yani birer milimetre paso alacak şekilde bana bir takım yolu oluşturdu. Bu yapmış olduğumuz işlemi eğer side mill ile yapmak isteseydik, talaş miktarlarını bir verelim. Takımım çoğu yerde boşta geçecekken 3D Contouring sayesinde takımımın boşta geçmesini engellemiş oluyorum. Şimdi 3D Contouring komutuyla eğri takip ettirerek bir frezeleme yapma işlemini gerçekleştirdik. Aynı şekilde malzemenin şekline göre bir frezeleme yapmak istersek, tasarım penceresine geçtikten sonra Construction kısmında Offset Plane özelliğinden yararlanıyorum ve malzemenin üstünde bir plane açıyorum. Açmış olduğum plane üzerinde bir yazı yazma işlemi gerçekleştiriyorum. Şimdi yazmış olduğum yazıyı kesici takımımla takip ettireceğim. Komutumu copy paste yöntemiyle aldıktan sonra takip etmesini istediğim eğrilerin artık bu yazılar olduğunu, kullanacağım kesici takımın da birlik küre olduğunu komutuma aktardım. Ayarlar penceresinde kesici takımımın tam bu çizgilerin üstünde hareket etmesini istediğim için On the Curve seçeneğini aktif hale getiriyorum. Daha sonrasında da programıma kalkış miktarı veriyorum. Komutum buradaki eğrileri eksi 22 mm aşağıya kadar 1 mm 1 mm talaş alacak şekilde ayarladı. Şimdi tur sayısını 1'e çekelim. Tekrardan hesaplatalım. Takımın bulunduğu konumda eksi 22 mm aşağıda yazmış olduğum TopSolid yazısını bir frezeleme işlemi gerçekleştirdi. Ama aşağıda bulunan malzemem formlu bir yüzeye sahip olduğu için ve formlu bir yüzeyde yazı yazma işlemi gerçekleştireceğim için ayarlar penceresinde First offset kısmına 0, curve kısmına da shape seçeneğini işaretliyorum. Daha sonrasında komutumu tekrardan hesaplatıyorum. Shape özelliğini seçmem sayesinde TopSolid yazısını malzememin formuna göre frezelemesini, takip etmesini sağlamış oluyorum. Şimdi komutumuza kapalı bir kontür yerine ucu açık bir kontürü takip etmesini söyleyelim. Ucu açık eğrimde malzemeye giriş ve çıkışları, yani takım yollarını uzatmak istersem aşağıda bulunan Start Extend ve End Extend kısımlarında değer girerek takım yollarında uzama elde edebilirim. Siz de benzer operasyonları TopSolid V7 CAM programıyla rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.